Herkese e, merhaba. Bugün bir sohbetle karşınızdayız. E, karavanımı almadan önce e, açıkçası hep aklımda kasko yaptırmak vardı. Çünkü hakikaten artık karavan fiyatları e, yorumlara da yazıyorsunuz bir ev fiyatına geldi Euro kurundan kaynaklı. E, ve Murat Bey e, bana bir e-mail atmıştı konforsuz alan e, e-mailinden. Hatta daha doğrusu Instagram'dan mı iletişime geçmişsiniz hatırlamıyorum ama hep aklımın bir köşesinde kaldı kendisi.
Evet.
E, çünkü kasko yaptırılamadığını biliyordum ben e, çekme karavanlara. Daha sonra hani plakası çıksın, daha doğrusu alalım, sonra bir plakası çıksın, hemen sizle iletişime geçeceğim diye konuştum kendisiyle. Hatta ben Aydos karavandan çıkarken Hüseyin abi giderken kasko yaptırdım mı dedi bana. <laughs> O yüzden hemen böyle e, ilk iş e, kasko yaptırmak istedim çekme karavanıma. Şimdi tabii e, birçok insanın da aklında soru var bu konuda. Yapılan, e, yapılabilir mi diyen de çok kişi var. O yüzden e, hani ben e, Instagram'dan bir şey story paylaştım ve sorular topladım. Esasında çok e, benzer sorular geldi herkesten. Onları bir listeledik Murat Bey'le. E, onları teker teker paylaşacağız ama bir yandan şunu da söylemek istiyorum. E, hani bu yayın sponsorlu bir yayın değil. E, biz de açıkçası kendi ücreti mukabilinde yaptırdık bu, bu kasko poliçesini. E, sadece sizler bilgilenin diye e, Murat Bey'le konuştuk ettik ve kendisi de hakikaten baktığınızda bu işin uzmanı artık. E, kendisi de bahseder zaten. Ve onlarla beraber şu an çalışıyoruz ve o bilgi tecrübeyi size aktaralım istedik. İsterseniz Murat Bey siz bir kendinizi tanıtın.
E, merhaba Gökhan Bey. Öncelikle e, herkese merhaba diyorum. E, Özser Neo Sigorta Brokerlığı olarak bir otuz sekiz yıllık e, geçmişimiz var. E, biz e, Antalya Manavgat Şubesiyim ben aynı zamanda. Merkezimiz İstanbul. E, çekme karavan ben sigortacılığı başladığımdan beri aklımda olan bir şeydi.
Hı hı.
Çünkü çekme karavan e, benim de her zaman e, hayalim ve düşüncem vardı ama e, bu kadar e, pahalı bir
Hı hı. Hatta soruyu şuraya gireyim. <laughs>
Evet, bu kadar pahalı bir ürünün kasko yapılmaması ya da sigortalanmaması gerçekten de e, tuhaf geliyordu bana. E, sonra işte birkaç e, şirket yetkilileri görüşmemde bunu dile getirdim. E, onlar da bana hep e, olumsuz döndüler. Ama son e, iki aydır nasıl olduysa artık bu e, pandemi nedeniyle insanların çekme karavana e, yönelmesinden dolayı ve normal karavancılığa daha sıcak bakmasından dolayı sigorta şirketlerinin de dikkatini çekti. Aslında bu pandemi dönemi bize e, yeni fırsatlar, e, yeni düşünceler e, ortaya çıkardı. Hani olumsuz olduğu kadar da olumlu olduğu yönleri de oldu. E, o yüzden e, çekme karavanlar da artık yedi yüz elli kilo üstü e, kasko yapmaya başladık.
Kesinlikle. Hı hı. Çok güzel.
E, tabii bazı e,
Ya siz bu işin öncüsü oldunuz.
Aynen, eee, biraz öyle oldu.
O zaman biz hani en doğru kişiyle yapıyoruz şu an bu yayını. Yani siz hani bir açık görmüşsünüz, bir problem görmüşsünüz ve ona çöz-, çözüm üretmeye çalışmışsınız.
Aynen ama hani çok güzel bir Evet.
Ve hani Antalya Manavgat'tasınız.
Aynen. Ha, şu anda da Evet.
İstanbul'da merkez olan şirketlerden, e, istiyorsunuz bu durumu. Yani güzel bir şey yaptınız.
Evet, evet. Eee, ama hâlâ daha, eee, yeni olduğu için, emekleme aşamasında olduğu için, eee, bazı şeyleri, eee, daha da, eee, düzgün ve güzel olması için, eee, çabamız devam ediyor.
Hı hı.
Eee, şimdi çekme karavana kasko yapılıyor mu?
Hı.
Eee, yapılıyor. yedi yüz elli kilo üstü ruhsatlı, plakalı çekme karavanlara artık, eee, kasko yapıyoruz. Eee, bunun için şartlar neler? Eee, öncelikle çektiğiniz
Ee, ben şey soruları böyle teker teker getireyim şimdi. Çünkü üç sorunun şu anda cevabı geldi gibi.
Hı hı.
İşte çekme karavana kasko yapılıyor mu?
Hı hı.
Yapılıyor.
Evet.
Fakat yedi yüz elli kilo üstü olması lazım. yedi yüz elli kilo altına yapılamıyor.
Aynen.
Ee, bunun sebebi ne?
Eee, yedi yüz kilo, yedi yüz elli kilo altını şöyle yapabilirsiniz. Eğer aracınızın kaskosu varsa, eee, ve çeki demirli ruhsata işliyse, eee, karavan çektiğiniz sigortacınıza iletip, eee, aksesuar teminatı şeklinde, eee, ilave yaptırabilirsiniz.
Hı hı.
Ama tabii bu kasko, ııı, çekme karavanınızın tamamını, eee, sigortalamaz. Sadece belli bir limit dâhilinde, işte, küçük hasarlarda, eee, karşılar.
Hı hı. Anladım. Ee, yani normal aslında hani yedi yüz elli kilo altı römork olarak geçiyor aslında baktığımızda.
Tabii, aynen.
Aynen. Ee, bu yüzden bunu da sor, bu sorunun da cevabını almış olduk ve siz bir yandan şartları neler? Oradan bahsediyordunuz. Ben o soruyu şimdi yayına koydum.
Hı hı. Eee, şartlar neler? Öncelikle, eee, yedi yüz elli kilo üstü, eee, çekme karavanın ruhsatı, plakası, eee, çıkmış, eee, gerekli işlemleri yapılmış olması ve çekecek aracın, eee, çeki demiri, eee, ruhsatı işli, kaskosunun, eee, yapılmış olması gerekiyor. Eğer kaskosu yoksa, eee, maalesef şirketler, eee, yedi yüz elli kilo üstü çekme karavanları da kasko yapmıyor. Eee, tabii aracınızın da çok eski olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Eee, bu da sizi, eee, çekme karavan kaskosu yaptırma konusunda sıkıntıya düşürebilir. Eee, benim burada, eee, eee, dikkat etmeleri gereken şu: Kasko yaptırmış olsalar bile, eee, kendileri, eşi ve çocukları haricinde bir başkasının kullanmasına izin vermemeleri gerekiyor.
Hı.
Herhangi bir kaza durumuna karışırlarsa, eee, maalesef sigorta şirketleri, eee, bunu, eee, karşılamıyor.
Anladım.
Hı hı.
Eşinin B E sınıfı ehliyeti olsa bile mi? Onu ayrı ekletemiyor muyuz?
Yok, eş Eee, eşiniz, siz ve, eee, çocuk, yani kullanma yetkili, eee, aile bireyleri kullanabiliyor.
Hı, tamam.
Sadece aile bireyi dışındaki kişiler.
Anladım. Hı, tamam. Tamam. Çünkü eşimle biz B sınıfı ehliyeti almıştık. O yüzden böyle bir e, emin olmak istedim bundan.
Hı hı.
Tamam, sevgili kullanabilecek.
Aynen. Ama kasko, hani normal araç kaskosunun böyle bir ayrımı yok.
E,
Eee, hani herkes kullanabilir.
hı, evet, doğru diyorsunuz. Peki, şimdi tabii ki e, bir karavanı aldıktan sonra açıkçası e, kesinlikle birkaç aksesuar ekleniyor. Bu aksesuarları bu kasko poliçesine işletebiliyor muyuz?
Eee, tabii ki zaten, eee, ekletmeniz de gerekiyor. Eee, çünkü, eee, karavanınızın, eee, fabrika çıkışından, eee, sonraki sizin ilave ettirdiğiniz aksesuarlar hepsi kasko teminatının açıklama kısımlarını ve bedelleriyle birlikte, modelle birlikte yazması gerekiyor. Eğer ekletmezseniz a eee, karavanınızda herhangi bir sorun çıktığında, eee, maalesef bu aksesuarları sigorta şirketleri teminat altına almaz. Eee, bunun için tek tek, eee, önceden sigortacınızla görüşmeden önce liste hâlinde, eee, isim, model ve, eee, fiyat konusunda bir liste oluşturup, eee, sigortacınıza verirseniz daha sağlıklı bir yol ilerlemiş olursunuz.
Hı hı. Tamam. Çünkü e, biz ben de teslim aldıktan sonra hemen sizinle iletişime geçtim ve benden hani fatura bilgisi istediniz ama fatura bilgisinde tabii e, aksesuar dökümü yoktu.
Evet.
E, mesela Aydos Karavan'ın sitesinde e, baz model bir e, karavanı seçtikten sonra aksesuarları teker teker tıklayıp bir fiyat bilgisi edinebiliyorsunuz ve aksesuarları da orada görebiliyorsunuz. Biz bu şekilde ilerledik.
Evet, ya o Ay Aydos Karavan zaten o konuda işimizi çok kolaylaştırdı. Güzel bir siteleri olmuş, eee, ve aksesuar kısmını, eee, ayrıyeten fiyatıyla birlikte belirtmeleri, eee, bizim işimizi bayağı bir kolaylaştırmış oldu.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Buradan da teşekkür ediyorum kendilerine. <chuckles>
Aynen. Yani benim de hakikaten işime geldi. Ben de teşekkür ediyorum. Çünkü her e, karavan firmasının yaptığı bir şey değil bu. E, hatta özellikle yerli karavanların web siteleri yok bile. O yüzden sizi zorluyordur diye tahmin ediyorum.
Evet. Tabii.
Çünkü yani bazı modeli altmış bin olan bir çekme karavan, yerli karavan, e, içine aksesuar koyduğunuz zaman yüz bin lira aşabiliyor.
Eee
E, ve bunu bir şekilde size kanıtlaması lazım kişilerin, sahiplerin.
Tabii. Aynen. Eee, şimdi şöyle de oluyor, bazen bilgi de alamıyoruz. Şimdi, eee, kullanıcılar bazen detayları bilmeyebiliyor. İşte biz bu soru olarak geri döndüğümüzde kullanıcılara, onlar da doğal olarak, eee, çekme karavanı aldıkları ya da yaptırdıkları yere geri dönüyorlar.
Hı hı.
Tabii onlarda da böyle standart bir liste olmadığı için de, eee, ister istemez tabii ki zor geliyor.
Hı hı.
Eee, çünkü bir iki parça değil, bazen yedi sekiz parça, on beş parça olabiliyor aksesuarlar. Eee, tabii bizde ne oluyor?
Hı hı.
Hem işimiz uzamış oluyor hem de sağlıklı bir bilgi edinemiyoruz. Hani o yüzden çekme karavan, eee, yerli çekme karavan alacak, eee, kişilere tavsiyem, e, çekme karavanı alırlarken aldıkları yerden detaylı aksesuar, yani, e, ham çekme karavanı dışında öz, kullanmak istedikleri aksesuarları tek tek yazdırıp fiyat bedellerini yazdırırlarsa, e, kasko yaptırırken en azından o listeyi direkt bize WhatsApp üzerinden ya da mail ortamında gönderirlerse daha rahat, daha hızlı bir, e, ilerlemiş oluruz yani.
Evet. Bir de şunu da eklemek lazım. Ee, iki aksesuar da fiyatı, e, kasko fiyatını düşürmede etkili. Onlar da savrulmayı önleyici kaplinle savrulmayı önleyici e, bazı dingil sistemleri oluyor. Onlar olduğu zaman indirim oluyor değil mi?
Evet, aynen. Aynen yüzde on, e, indirim oluyor. Çünkü neden oluyor? E, bu bir sonuçta, e, karavan güvenliği için ve, e, kaza oluşumunu engelleyen bir sistem olduğu için tabii, e, sigorta şirketleri de siz bir önlem aldığınızda onlar da, e, size, e, ekstra bir indirim sağlıyor.
Hı hı. Evet. Ben de faydalandım o indirimden.
Evet.
Ee, şimdi buradan tabii fiyat sorusuna geleceğiz. Yani e, çok insan bunu sordu. Kasko fiyatı nedir?
Şimdi kasko fiyatı sizin aracın, e, değeri, modeli, e, ve içerisindeki kullandığınız aksesuar, e, fiyatlarıdır. Yani burada standart, e, bir fiyat, e, maalesef yok. E, çünkü bizim müşterilerle karşılaştığımız en son, e, en çok sıkıntı şu, işte kasko ne kadar tutar? Şimdi kasko ne kadar tutar diye bir, e, fiyat skalası maalesef yok. E, sizin aracınızın değeri, içerisindeki aksesuarlar hepsi, e, maliyeti arttırır ya da düşürür. E, onun yerine, e, detaylı bir şekilde aksesuarları, e, karavan bedelini belirleyerek ortak bir şekilde, e, çıkan fiyat doğrultusunda, e, karar vermenizdir. Mesela araç kaskolarında da bu Gökhan Bey çok ortaya çıkıyor. Mesela kişiler teklif alıyorlar ama tekliflerinde içeriğine hiç bakmıyorlar. Yani bir, e, yer bin beş yüz veriyor, bazı bir yer işte diyelim bin iki yüz veriyor.
Hı hı.
bin iki yüzü yaptırıyor ama içeriğine bakmıyor. Hani en azından karşılıklı içeriğine bakarak ilerlerlerse, e, daha doğru bir karar vermiş olurlar.
Hı hı.
Çünkü kasko sadece fiyata bakılan bir ürün değil maalesef.
Hı hı. Ya bence tabii hani artık karavan değerine de baktığınızda e, bu ücretler pek de fazla değil. Şimdi ben bir hesap yaptım siz konuşurken kafamda da benim neredeyse karavan bedelinin yüzde bir buçuğu falan yani kaskoya ödediğim meblağ baktığınızda.
Evet. Evet.
E, gayet de avantajlı geliyor bana. Çünkü hakikaten çok pahalı artık. Yani sıfırını almaya çalışsanız dünya para karavanlar. O yüzden bence burada fiyata pek takılmamak gerektiğini düşünüyorum.
Tabii, aynen.
Ne yalan söyleyeyim.
Ya tabii aynen bütçe meselesi, bir de fayda maliyet analizini, e, kişilerin iyi yapması gerekiyor.
Ee,
Hani şimdi siz, e, diyelim, e, bir aksesuarı, e, on bin lira gösteriyorsunuz ama on bin lira karşılık, e, ödediğiniz meblağ diyelim altmış bi-, altmış T L.
evet.
Hani on bine karşılık altmış T L ya da otuz T L, e, insanların gözünde büyümemesi gerekiyor.
Hı hı.
Mesela ben bunu araç kaskolarını çok, e, fark ediyorum mesela. Şimdi, e, karşı taraf verilen hasar yüz bin lira olduğu zaman, e, diyelim bin iki yüz lira, bu bedel iki yüz elli bine çıkınca, e, işte bin iki yüz otuz lira oluyor.
Hı hı.
Yani müşterinin buradaki sağladığı yüz elli bin liraya karşılık sigorta şirketinin istediği meblağ otuz lira. Ama insanlar maalesef bunu, e, göz ardı ediyor. Onun için önemli.
Evet. O dediğiniz doğru mesela. Ben de İstanbul'a taşındığımda e, eşimin arabasına kasko yaptırırken şunu fark ettim. Hani özellikle İstanbul'da çok fazla Bentley, Ferrari, ya hakikaten böyle e, yüksek bedelli arabalar var.
Aha, evet.
Hani kasko şirketine direkt şunu demiştim. E, ben paradan sakınmayacağım. Siz karşı hasarı altı yüz bin lira civarına çıkartın. Hiç önemli değil.
Aha.
<laughs> Ne olur ne olmaz dursun kenarda. Böyle bedel almıştım.
Tabii yani artık, e, piyasada yani, e, yüz binin altında araba sayısı, e, çok çok az.
Bunu da çekelim.
Bir de göz ardı edilen bir şey var. E, yani zincirleme bir kazaya karışabilirsiniz. E, o esnada, e, iki üç aracı zarar verebilirsiniz.
Tabii.
E, tabii artık araçlar da dediğiniz gibi lüks.
Hı hı.
Hani şu anda, e, çok eski araç yok piyasada.
Hı hı.
E, o yüzden, e, bunları göze alarak, dikkate alarak yaptırmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Gelelim bir diğer sorumuza. Ee, kasko neleri kapsıyor? Aslında bu geniş bir soru olmuş ama hani soran kişi herhalde e, yani burada acaba şeyden mi bahsetti, aksesuardan mı bahsetti yoksa hangi çarpışma türlerinden mi bahsetti tam anlamadım ben ama biz ikisine de cevap verelim.
Aynen, şimdi böyle, e, özet ve biraz detaylı olarak, e, bahsedeyim. Öncelikle, e, çekme karavan kaskolarından bahsedeyim. E, konumuz o. E, şimdi çekme karavanlarda, e, sizin işte geri geri manevra, manevra yaparken ya da herhangi bir sebepten dolayı, e, karşı taraf vereceğiniz zararları iki yüz elli bin liraya kadar, e, ödüyor. Bunu, e, sigorta, e, şirketiyle iki yüz elli bin olarak belirlendi. E, bu normalde çekme karavanlarda pek, e, verilmeyen bir şeydi ama bu da dahil, e, bu sigortamızda. E, ayrıca işte sizin yangın, çalınma, hırs-, e, hırsızlık gibi hepsini, e, kapsamı içerisinde. Ama hırsızlıkta şöyle bir şey var. E, sizin karavanınızın, çekme karavanınızın, e, bekçi ya da korunaklı bir bölgede, e, bulunması gerekiyor. E, ya da işte ben yol kenarına koydum, orada çekme karavanım çalındı, sigorta karşılar mı diye bir soru gelebilir. E, maalesef karşılamıyor.
Hı hı.
E, yani çekme karavanınızı ya ikamet ettiğiniz konutun bahçesinde, e, çevrili, e, bahçesinde olacak ya da korunaklı ve bekçili bir yerde, e, bırakacaksınız.
Hı hı.
E, onları karşılıyor. E, dediğim gibi herhangi bir, e, kaza durumunda, e, aracı, çekme karavanın bedeli kadar sigorta teminatında.
Hı hı. Çok güzel.
E, başka aklıma gelen, e, biraz önce bahsettim, işte eşiniz, siz ve çocuklar haricindeki birileri, e, kullanır ve kazaya karışırsa bunlar da muafiyet ya da karşılamamayla karşı karşıya kalabilirsiniz.
Hı hı.
E, sigara, e, ve benzeri yanıcı maddelerde, çekme karavanda herhangi bir yangın çıkarsa ma- maalesef bunlar da teminat harici.
Hı hı. Tamam. Ya aslında şu karışıyor belki e, birçok takipçide. E, mesela kasko aslında sizin verdiğiniz zararları veya işte çalınma, yani şöyle anlatayım aslında. Bir çarpışma esnasında diyelim ki arkadan geldi birisi size vurdu. Aslında bu kaskoluk bir durum değil, değil mi? Yani trafik sigortası ile, karşı tarafın trafik sigortası ile çözülen bir durum mu oluyor?
Aynen. E, ama siz orada kaskonuzu devreye sokup, e, karşı tarafın trafik sigortasından direkt, e, alarak, e, zaten siz kusursuz olduğunuz için, e, daha hızlı hareket etmiş oluyorsunuz.
Hı hı. İkisinin hesaplaşmasını sağlıyoruz.
Evet.
Evet, yani kasko aslında bizi daha çok hani ya biz birine zarar verirsek ya da benim karavanıma hiç dışarıda dururken birisi çalarsa veya yangın çıkarsa veya da hakikaten yani kusurlu da olabiliyorsunuz. Kusurunuz olan bir kazaya karıştığınızda sizi koruyan bir e, sigorta.
Tabii, aynen.
Tamam.
Evet.
Şimdi e, bu soru geldi. Araçlarda biliyorsunuz mini onarım var. Kaskoda da var mı? Aman e, karavanda da var mı?
Çekme karavanda da var mini onarım. Ee, A S servis dediğimiz bir servis, e, anlaşması olan yerler var. Oralarda, e, mini onarımdan faydalanabiliyorsunuz. Ama, e, kendiniz gidip özel bir serviste maalesef bundan faydalanamıyorsunuz. Anlaşmalı yerlere gittiğiniz takdirde mini onarımdan faydalanabilirsiniz.
A S servis dediniz değil mi?
Evet.
Bu Ankara sigortanın mı? Servisi A S.
Evet, aynen. Evet.
Hmm, tamam.
Tabii bu dönem dönem her yıl değişebilir ama şu anda, e, o servisle anlaşması var.
Hı hı, tamam. Ee, karavanı sadece kullandığımız zamanlarda kasko yaptırsak olur mu? Böyle bir opsiyon var mı diyelim.
E, maalesef, maalesef böyle bir opsiyon yok. E, tüketici açısından baktığınız zaman güzel bir düşünce ama sigorta şirketlerin, e, faaliyetlerini ilerletebilmesi, geliştirebilmesi açısından, e, bu çok, e, sigortacılık kapsamında olan bir şey değil.
Hı hı.
E, Ama Arabalar bu pandemiden sonra oldu.
Arabalarda var mı böyle bir şey?
E, hatta aylık kasko diye bir şey e, çıkardık.
Hı.
Bazı şirketler yaptı bunu.
Hı hı.
E, ama şöyle, daha önce sigorta kaskonuz olması gerekiyor. Mesela diyelim ki sizin kaskonuz Haziran ayında bitti. İşte bu pandemi sürecinde işsiz kaldınız ya da maddi e, durumlardan dolayı yaptıramadınız. E, sigorta şirketinize dönüp ya ben bunu aylık yaptırmak istiyorum diyebiliyorsunuz.
Hı.
E, ama kaskonuz yoksa maalesef e, yine aylık yaptıramıyorsunuz.
Anladım.
Hani en azından aracın son bir yılda kaskolu olması gerekiyor. E, karavanda da şu anda öyle bir şey yok. Ama ilerleyen dönemlerde e, olur mu olmaz mı onu yaşayıp göreceğiz.
Evet. İleride muhtemelen düşünülebilir bu. Sayısı iyice artsın da karavanların. İşte sayı arttıkça, talep arttıkça tabii ki e, opsiyonlar çoğalıyor.
E, tabii aynen. E, tabii aynen arz talep meselesi. Aslında hani ben Türkiye'de karavanın bu kadar pahalı olmasının sebebi talebin az olmasından kaynaklandığını düşünüyorum.
Hı hı.
E, hani talep daha fazla olunca bu sefer yerli e, üreticiler de daha fazla e, ürün üretip e, maliyetlerini düşürüp e, karavancılığı da e, daha uygun fiyatları e, çekebilir.
Hı hı. Hı hı.
Mesela yurt dışında bizden daha uygun, daha kaliteli karavan kullanmalarının en büyük sebebi o. E, üretici firmaların daha iyi, e, müşteri daha rahat müşteri bulabilmesi ve e, ürün tedariklerinin daha kolay olması tabii ki.
Evet. Güzel. Evet. Bir diğer soruya geçiyorum. Hasarsızlık indirimi oluyor mu?
E, tabii ki var. Aynı e, araçlarımızda olduğu gibi e, yenileme süreniz boyunca e, yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde altmış şeklinde e, indirim alabiliyorsunuz.
Çok güzel. Bir diğer sorunun siz cevabını aslında verdiniz. Karavan site veya kamp alanından çalınırsa kasko bunu karşılar mı?
E, söylediğim gibi e, ikamet ettiğiniz e, evin ya da apartmanın e, çer-, korunaklı bir bahçesinde e, duruyorsa e, karşılıyor. Ya da işte gittiniz e, korunaklı ya da be-, bekçili bir karavan e, kampına bıraktınız. Onları karşılıyor ama dediğim gibi hani bir e, gittiniz işte e, köyümün e, şeyinde dursun, bahçesinde dursun ya da yol kenarında müsait bir yer var orayı bırakayım dediğinizde biri çekip götürürse e, maalesef onları karşılamıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, o şekilde önlemlerinizi almanız gerekiyor.
Tabii bu güvenlikli siteyi de kanıtlamak lazım. Yani ilk iş tabii polisi arayacağız. Polis gelecek, tutanağını yazacak, değil mi?
Tabii, e, aynen. E, o tutanağı e, tutup ya bir ay içerisinde karavan bulunmazsa ondan sonra sigorta işlemleri devreye girerek e, bedeli e, tespit edilip e, karşı tarafa ödemesi yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ha, diyelim otuz gün sonra bulundu karavan.
Hı hı.
Yani size sigorta şirketi ödemeyi yaptı, ondan sonra bulundu.
Hı hı.
Ondan sonra karavan e, sigorta şirketinin oluyor. E, o artık e, elinden e, çıkararak, e, ikinci el olarak satarak e, şey, hasarını e, karşılamaya çalışıyor.
Hı hı. Anladım. Tamam.
Ee, bu sorunun da cevabı verildi aslında. Yangını karşılıyor mu?
Eee, tekrar söyleyelim, yani sigara ya da benzeri, eee, yanıcı maddelerle herhangi bir yangın çıkması sonucunda, eee, tedbirsizlikten dolayı maalesef karşılamıyor. Ama diğer türlü, eee, işte bir elektrik tesisatından ya da herhangi bir, eee, başka bir dışarıdan gelen dış etkenden dolayı oluşan yangınlarda, eee, onları karşılıyor.
Az olabilir. Hı hı. Hı hı. Tabii bunu da o zaman yine e, bir tutanak tutulduktan sonra bilirkişi mi gelip inceliyor?
Tabii, aynen. Yani her, eee, hasarda mutlaka fotoğraf çekilmesi ve tutanak tutturulması kolluk kuvvetlerine, eee, gerekli.
Yangının nereden çıktığını. Hı hı. Hı hı.
Eee, bazen hani o olayın şokuyla insanlar atlayabiliyorlar ama, eee, tavsiyem en azından herkesin elinde şu an kameralı cep telefonları var. Hani her anı, eee, fotoğraf çekmesi ya da yapabiliyorsa videoyu çekmesi, eee, en doğru karar olur.
Hı hı. Aynen. Yani o arabayla giderken de öyle. Yani bir Allah korusun bir kazaya karıştığınızda veya birine dokunduğunuzda hemen ilk iş yapacağınız şey fotoğraf çekmek. Fotoğraf çektikten sonra o trafiği de durdurmanıza gerek yok. Sağa çekin, değil mi?
Tabii, aynen. Tabii, tabii, aynen. Hani
Ee, kendi tutanağınızda ama ya bir şey fotoğraf çekmeniz yeter. Zaten artık hani siz e, polisi aradığınız zaman da gelmiyorlar.
Tabii, aynen. Hani
E, diyorlar kendi aranızda çözün diyorlar. Siz orada trafiği bekletiyorsunuz uzun süre.
Evet.
Ama fotoğraf çekin, bu iş bitiyor.
Ama şurada Aynen, bir de şöyle bir şey var. Hani, eee, belki izleyiciler bazı bilmiyor olabilir Gökhan Bey. Eee, mesela karşı taraf alkollü olduğunu hissediyorsanız ya da ehliyeti yoksa ya da trafik sigortasını yaptırmamışsa orada tutanak tutmanın hiçbir anlamı yok.
Hı.
Geçersiz çünkü tutanak. Eee, öyle durumlarda kolluk kuvvetlerini çağırmanız, eee, en doğru, ııı, yöntem olur.
Hı. Güzel bilgi.
Eee, çünkü bazen karşı taraf şey diyebiliyor, hani benim trafik sigortam yok, işte, eee, yaptırayım, işte tutanağı iki gün sonra dolduralım, eee, diyebiliyor.
Anladım.
Ya da işte ehliyetim yanımda değil, evde kaldı, işte ben sana gönderirim, eee, ehliyetimi gibi.
Hı hı. Hı hı.
Sizi o esnada, eee, kandırabiliyor maalesef.
Evet. Yok. Bu anlaşmaları evet kesin öncesinde dediğiniz gibi konuşup ondan sonra en azından sağa çekin dediğiniz doğru.
O yüzden Aynen.
Tamam. Ee, şimdi bize gelen sorular bu kadardı ama belki yayını izledikten sonra e, sorusu olan birçok insan olacaktır. E, onlar yorumlara bu soruları yazsa siz e, gördükçe ceza- cevaplasanız olur mu?
Tabii, tabii, seve seve. Eee, a eee, yani cep telefonuyla da arayabilirler. Hani ben bilgilendirme, eee, yapmayı, insanların bilinçli bir şekilde, eee, bazı ürünleri satın almasını, eee, çok seviyorum.
Tamam. Hı hı.
Hani en azından bilinçli tüketici her zaman, eee, daha iyi, eee, daha güzel oluyor. Hani çekinmeden de arayabilirler. Buraya yorum yazarlarsa vaktim olduğu kadar cevap veririm, eee, onlara da.
Hı hı.
Çünkü bazen bazı konular yazıyla
Ee, ben sizin bilgilerinizi de girerim şeye, e, aşağıdaki bu açıklama kısmına.
Aynen, teşekkür ederim.
Telefon, isim, soyad. Oradan da iletişime geçerler.
Yani çünkü bazen yazıyla, e, anlatmak istediklerimizi anlatamayabiliyoruz. E, ya da karşı taraf, e, farklı algılayabiliyor. O yüzden biraz daha hani soruları kısa ve, e, öz şekilde sorarlarsa, e, daha net, e, cevaplar alırlar.
Hı hı. Hı hı. Tamam. O zaman çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben, ben teşekkür ederim, e, ekranı açtığınız için. E, ve buradan mutluluğu çeken insanlara tekrar, e, sevgiler, saygılar iletiyorum.
Ee, bu...
E, yani bence çekme karavanı olan insanlar ya da motokaravan kullanan insanlar, e, hayatta bir adım önde ve mutlu insanlar. E, tercihlerinden dolayı da hepsini kutluyorum yani.
Hı hı.
E, güzel bir tercih.
Evet. Ee, umarız o zaman e, faydalanmışsınızdır bu yayınımızdan. Ee, teşekkür ederiz izlediğiniz için. Ee, bu farklı bir yayın oldu bu sefer. Sevgisiz ve sevgisiz derken eşim <laughs> sevgi olmadan ve Defne olmadan e, bilgilenme amaçlı oldu.
<chuckles>
E, herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.